Hocam biliyorsunuz e, Ramazan ayına girdik. İnsanlar nasıl bir yol izlemeli, ibadetlerini ne şekilde yapmalı veya bu ayın önemi hakkında bize bir bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle tabi ilk söz Rabbimiz Celle Celaluhu'nun sözüdür ki Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn buyurdu. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi korunasınız ve e, görev ve sorumluluğunuzun bilincinde olasınız diye oruç sizlere de farz kılındı buyurduğu gibi hemen diğer ayet-i kerimede Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkumuş şehre felyesum ila ahiril ayet sadakallahul azim. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında nazil olmaya başladığını haber veriyor. Bu ayet-i kerimede insanlara hidayet rehberi olan, doğru ve hak yolu batıl yoldan ayıran, insanların rehberi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu ayda nazil olduğundan bahsediyor. Ve bu aya vasıl olan, bu aya yetişenlerden de oruçlu geçirmelerini emrediyor. Dolayısıyla oruç hem İslam'ın beş şartından birisidir, hem de Kur'an'ın nazil olduğu bir aydır. Aynı zamanda oruç, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi evveli rahmettir, ortası mağfirettir ve sonu da cehennem azabından azad olmaktır diye buyuruyor. Rahmet ve mağfiretin Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bu ayda bol bol tecelli buyurduğu bir aydır. Gecesiyle gündüzüyle mübarek ve çok bereketli bir aydır. Tabi değerli kardeşlerim, bu aya ait özel hususiyetler var. Mesela mukabele bilinci. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Bizim camimizde mesela sabah namazından önce ve ikindi namazından sonra birer cüz okuyoruz. Bunun yanında teravih namazı kılma bilinci. Yatsı namazından sonra teravih namazı kılıyoruz. Birlikte iftar ediyoruz. Birlikte sahura kalkıyoruz. Sahurumuzu yapıyoruz. Bunun gibi Ramazan ayına ait özel hususiyetler var. Ramazan ayı bize aynı zamanda bir ahiret bilinci kazandırıyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu yılki iki bin yirmi dört Ramazan ayı teması Ramazan ve ahiret bilincidir. Çünkü neden?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı tarif ederken "Dünya mezra'atul ahire" buyurdu. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dolayısıyla bizim buradaki bütün çalışmalarımız, yatırımlarımız neticede ahirette sonucu görülecektir. Dolayısıyla Ramazan ayı ahiretimizi imar etmek açısından, ahiretimizi kurtarmak açısından, Rabbimizin cennetine ve cemaline mazhar olmak açısından ve Rabbimizin cennetine kavuşmak, onun rızasını elde etmek açısından çok mühim ve mümbit bir zemindir. Mühim ve mümbit bir tarla gibidir. Gecesiyle gündüzüyle istifade etmemiz gereken mübarek bir aydır. Ramazan'ın e, ilmihal ve fıkhi kısmı ise çok önemlidir değerli kardeşlerim. Bu konuda muhakkak tavsiyemiz uzmanlara danışmanızdır. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu "Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun." Ayet-i kerimede buyuruyor ki bilmediğiniz konuları ilim ehline, yani bugünkü deyimiyle uzmanlarına sorun. Dini konularda da söz sahibi olan uzmanlar, yani hocalar, müftülerdir, vaizlerimizdir, din görevlilerimizdir. Lütfen oruçla ilgili bir konuda bir çelişkiye düştüğünüz zaman orucum acaba bozuldu mu, orucum herhangi bir zarar geldi mi şeklinde bunu bizatihi hocalarımıza soralım. Hemen aklıma gelmişken Alo yüz doksan, Alo yüz doksan fetva hattımız var müftülüğe bağlı. Orada hocalarımız, uzman hocalarımız nöbetteler. Bu konuda uzman hocalarımızı Alo yüz doksan'ı arayarak da kendilerine sorabiliriz. Mesela genelde halkımızın bize sorduğu, bugün bana sorulan bir soru: hocam iğne orucu bozar mı? Bununla ilgili Diyanet İşleri Başkanlığımızın şu görüşü vardır. Yani damardan ve serum gibi direkt mideye e, ulaşan iğneler haricinde ağrı kesici veya e, bunu, buna benzer bazı müzmin hastalıkların işte vitamindir vesaire, B on iki gibi. Mesela bugün bana sordu, hocam B on iki almam gerekiyor, o iğne yapabilir miyim? Yapabilir. E, sadece damardan ve e, serum gibi mideye ulaşan e, iğneler ve tedavi yöntemleri oruca, orucu bozar. Bunun dışında e, dişleri fırçalamak, misvaklamak, e, tabii e, dişleri fırçalarken de yutmamaya dikkat edeceğiz. Veya diş tedavisi yaparken yine e, acıyı hissetmemek için uyuşturucu iğne kullanmak, göz damlası, kulak damlası, burun damlası e, orucu bozmaz. Bunun yanında yine E, müzmin hastaların, mesela astım gibi hastaların kullanmış olduğu spreyler nefes alabilmek için veya bazı hastalarımızın e, yine dil altı dediğimiz bazı tedavi yöntemleri, e, bunların da e, orucu bozmadığı hakkında Diyanet İşleri Başkanlığımızın Yüksek Kurulu'nun fetvaları vardır.
Peki.
Yanılarak dikkat edelim. Özellikle iftar oldu zannıyla iftar etmek veya hala sahur devam ediyor zannıyla sahura devam edip yeme içmeye devam etmek, bunlar da yanılarak orucu bozduğundan e, orucumuzu tamamlıyoruz ve daha sonra güne gün bir gün kaza ediyoruz. İhsan nedir? İhsan, Rabbimizi görüyormuş gibi ibadet etmektir. Ha biz onu göremiyoruz. Dünya şartlarıyla, dünya imkanlarıyla onu görme imkanımız yok. Ama onun bizi gördüğüne inanıyoruz. Bu da Ramazan ve murakabe bilinci. Yani Allah Celle Celaluhu'nun bizi devamlı izlediğini, bizi gördüğünü, bizden haberdar olduğunu biliyoruz. Şimdi biz ibadetimizi kullara beğendirmek için değil, Allah'a beğendirmek için yapmalıyız. Bugün dünyevi işlerimize de bir iş veya bir tasarım veya bir proje yaptığımız zaman elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve bunun için gece gündüz mesai harcıyoruz. Bu konuda herhangi bir şikayetimiz olmuyor. Ama mesele ibadet meselesi olunca, mesele uhrevi bir mesele olunca, mesele bizim e, saadet-i ebediyemizi, yani cennet hayatımızı, ebedi saadetimizi ilgilendiren bir konu olunca yani daha fazla ehemmiyet vermemiz gerekiyor. Yani ibadetin uzunluğundan, kısalığından, hızlı olmasından ziyade nitelikli ve kaliteli olmasına özen göstereceğiz. Ve ibadetimizi Rabbimize beğendirmeye çalışacağız.